Yapıyor.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ayaklara bak.
Ayaklarına bak.
Seni kaçma.
Seni. Kaçma kaçma, dur severim seni.
Dur.
Buradan yandan gel bakalım.
Yakala bakalım oradan buradan. Oyşa bakalım, oyşa bakalım, oyşa. Bak annesi geldi. Annesi bak.
Korkma korkma sen.
Annesi de ne yapıyorlar benim yavrum?
Şey, keçi öyle olur. Çok cırılır annesi.
Arada bu.
Üçüne de hadi.
Tamam. Baba yakala!
Ha, onu.
Yakala! Yakala! Yakala kaçıyor. Hadi seni yakalıyoruz. Hadi kuyruğu tut.
Efe bak burada da var bebek.
Tamam.
O yeni doğmuş bebek.
Gördün mü bebeği?
Çınar abi diye Zeren.
Aslında güneş olursa çok daha
Ne yaptı?
Küçücük.
güzel ama.
Annesi geldi bak, iki sevmiyor. Ha üç tane oldular. Çek bak boyunu çek. Üç tane yavrusu bak bak.
Ne yapıyorsun?
İki tane orada da iyiydi.
300.
Niye 3 olması daha iyi değil mi?
Ama iki meme zor doyar.
Biri aç kalır. Geldi geldi.
Gel gel.
<laughs> Çınar sana bakıyor.
Gel. Gel.
Hangisi yeni bunlar Mehmet?
He?
Hangisi eskidi? Biri vardı ya.
Bu eskidi ya.
Bu mu eski?
He.
Bebek küçük.
Bunun oğlan nerede? Ha sağ doğmadı daha.
Daha Mayıs'ta doğacak o.
Gidin gidin gidin. Yakar.
Gitme Çınar, gitme o tarafa. Fazla gitme babacığım bak. Korkuyorlar. Gel bu tarafa doğru.
O çok yavaştı.
Korkma.
Sağkan duruyordu. Bak yine yavaş. Yazık bak emiyorlar.
Bak meme emiyorlar.
Meme emiyorlar görüyor musun?
Gördün mü?
Bak sen gördün mü? Nasıl meme emiyor?
Sen demeyecek misin? Çınar elini oralar bak. Pis oralar.
Şş, bokunlar gel.
Çınar elleme.
O bok
Keçi sana bakıyor bak. Keçi abim gelmiş diyor.
Bak bak.
değil.
Sevindi yazık.
Onlar temiz.
Çınar abim gelmiş diyor.
Temiz mi onlar?
Hı hı.
Onlar temiz değil mi?
Evet.
Onlar temiz.
Biraz daha salıver bunları be.
Aha ye. Ye.
Yavruları ayırıyorlar değil mi Salakan?
Gel. Gel takip etsin. Gel. Yakaş yakaş yakaş.
Çınar onun adı ne? Adı ne keçinin? Ne olsun?
Koyun.
Koyun mu olsun?
Koyun. Koyun.
Ay kafamı çarptım ben
Koyun değil mi?
Ne yapıyor?
keçiyi yakalarken.
Neden kaçıyorsunuz?
Kaçmıyor kaçmıyor. Çok yavaştı. Ben sabahkan gitsene.
Geldi geldi.
Gel de gel de.
Geldi çok yavaş o.
Gel. Gel. Ya kaçmıyor.
Kaçmıyor kaçmıyor o yavaş o.
O kaçmıyor. <laughs> Gel gel. Gelmiyorlar.
Gelmiyorlar.
Gelmiyorlar mı?
Evet gelmiyorlar.
Ben seni görmeye geldim de.
Ben seni görmeye geldim. Tamam diyorlar. Tamam diyorlar. Hadi tamam de. Tamam. Küçük.
Küçük küçük. Küçük gel gel.
Evet, küçücük yavru değil mi?
Hadi yavru gel.
<laughs>
Neden? Onlar neden kaçıyorlar?
Dal dolu.
Neden kaçıyor? Anne kaçıyor. Anne kaçıyor ki. Anne.
Gitti.
Hadi.
Efe, Çınar. Alın şunları verin Efe.
Çınar, hadi korkuyorlar, gel.
Keçiye ver yesin. Çınar.
Al ye.
Tut elinde, tut yesin.
Al. Şimdi mama verdim.
Evet, Efe mama verdi sana.
Bitirdin mi?
Hadi Çınar sen de ver.
Hadi. Tamam hadi yine.
Git babandan al.
Baba. Babacığım yine ver.
Uzat uzat ver.
Ye.
Al bir tane bunu al, bunu al. Efe. Bunu da al.
Gel de gel de. Gel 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 al ye. Çınar mama veriyor sana. Ay.
Al Çınar sen.
Çınar. Gel anneciğim buraya.
Ye ye. Baba. Al ye.
Efe mama verdi.
Al ye. Tamam o zaman.
Hadi gel anneciğim, bağırıyorlar, korkarlar, gel.
Al.
Teker teker ver, tamam mı?
Affet. Al bunu ye. Al bunu. Gel gel. Al koyun. Al koyun.
Mama mı vereceksin?
Mama verdim. O zaman ye. Al. Ye.
O yemez, o süt içiyor.
Oğlan al bakayım. Yavru. Al ye. Neden kaçıyor? Kaçma. Al sen mama diyorum. Kaçma.
Ama korkuyorlar bizden. Hadi gelin gidelim.
Ben geleyim o tarafa.
Tamam. Yemeyecek.
Verdin mi Çınar?
Hayır, ben yemedim.
Yemedi mi?
Yemedim. Bye.
Çınar. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.